Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Ya şimdi ben bu tabağa alışkınlar ya, bu tabakla yaş mama veriyorum renkli tabaklarla böyle. Bunu koyunca <laughs> hemen koştular. Halbuki kuru mamaları dolu. Alıştılar hep böyle yaş mamayı, yaş mamayı, yaş mamayı çok vermemeye çalışıyorum ama haftada 2 kere falan veriyordum. Ama bu ara hepsi ölümden döndüğü için, çok ağır hastalıklar atlatıp hiç iştahsız kalıp hiçbir şey yemedikleri için veteriner hanım ne yiyorlarsa ver bu arada dedi. Yeter ki dedi bağışıklıkları düşmesin. Ben de gençlik hastalığı tabii o zamandan. Ben de o zamandan beri ne istiyorlarsa veriyorum yani. Çünkü bağışıklıklarını şey tutmam lazım. Şu anda azalttım yaş mamayı. 3 gündür falan vermedim. Haftada 2 kere veriyordum normalde. Bir de benim sayı çok olduğu için zaten bir lokma zor şey düşüyor. Şimdi şu maatı dün benim akıllı kızım yedi. Sonra ona yiyince veletleri de yedi. Bir yedirmeye çalışacağım. Size de göstereyim dedim. Akıllı kızım yaladı. Heh. Hatta şöyle benek benek koyayım, ne de olsa hastalık atlattılar. Ağızları birbirlerine çok. Dur bakayım, görmüyor. Görüyor muyum, görmüyor muyum? Bir 6 hafta boyunca da tuvaletlerine çamaşır sulu su sıkacağım arkadaşlar. Yaptıktan vallahi yiyorlar. Şu kuru mamalarına karıştıracaktım böyle sıkıp da böyle yiyorlar maşallah. Reisciğim sana da şöyle, reisciğim sana şuraya ve sen bu veletle dur, sana parmağımdan uzatayım. Dur al çocuğum. Büyükler akıllı, ısırmıyorlar elimi de. Reis bugün bir topak kıl kustu da kanal paylaştıydım, sildim arkadaşlar. Kanal zarar görür belki kötü görüntüden diye. Reis yemiyor. Reis'e bir Karadeniz aklı yapacağım. Ne de olsa kıyısından kenarından Batı Karadenizliyiz. <laughs> Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İstersen yeme. Acıkınca yersin. Heh. Elbet birinin ağzında yer. Bir topak kıl yuttu. Dün de böyle yapmıştım arkadaşlar. Tam düşürdü. Vallahi bir topak kıl kustu. İstersen inanın. Şok oldum ben mamasıyla birlik. Baktım tüy yumağı. Dün bir de güvercin tutmuş. İyi güvercinlerden, şu sahiplilerden. Gittim o şeyi komşuya verdim. Kanadı yaralı. Ağzından zor aldım. Hali yoktu. Canlandı. Dur çocuğum dur. Heh. Hepiniz az az yiyeceksiniz. Öyle değil. Bu yaş mamık gibi değil. Yiyorlar vallahi arkadaşlar. Al. Çıktın ha. <laughs> Kızım. Ah. Dün yediydi. Annesi.
Üst komşum hastaydı Necla teyzem. Ama mesaj attıydım şimdi iyiyim canım çok şükür yazmış. Allah'a emanet olun. Çok da vermiyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Her gün her gün az az veririm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.